Hoş geldiniz arkadaşlar. Gül desenli, iki katlı melamin sunumluk yirmi lira. Hascevher Dinamik serisinden, üçlü tava seti yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı santimlik üç tava yüz lira. Bambu kapaklı, üçlü cam saklama kabı seti yirmi beş lira. Siyah renk, gold detaylı on iki parça çay seti kırk beş lira. Hascevher Galaxy serisinden, dört litrelik düdüklü tencere iki yüz lira. Dinamik ahşap yan sehpa kırk beş santime kırk bir santim ölçülerinde, iki farklı renk seçeneğiyle yetmiş beş lira. Dijital cam mutfak terazisi yirmi sekiz lira. Rose Gold kelebekli yirmi yedi santimlik kek kalıbı kırk bir lira. Gold kulplu emaye çaydanlık takımı, bir nokta üç litrelik demliği iki nokta bir litrelik suluğu var yüz otuz lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Elegant dekorlu, altı parça cam meşrubat bardak takımı farklı renk seçenekleri ile yirmi beş lira. Mermer desenli, dört çekmeceli mutfak organizeri elli lira. Gusto'dan altı dilim ekmek kapasiteli, granit tost makinesi iki yüz otuz lira. Çiçek desenli yirmi iki santim çapında çok amaçlı emaye kase yirmi bir lira. Perilla'dan desenli iki tekerlekli pazar arabası çeşitleri kırk beş lira. Amber cam sunum kasesi, ikili takım on lira. Paşabahçe Zest serisinden, iki bin mililitre kapasiteli borcam saklama kabı yirmi beş lira. Paşabahçe Habitat serisinden, üç bin mililitre kapasiteli sert kase on üç lira. Arzum Citimart serisinden, üç bin watt gücünde buharlı ütü üç yüz lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Siyah ferforjeli bambu ekmek kutusu altmış lira. Trend rattan görünümlü, dört litre kapasiteli saklama kutusu beş lira. Kütahya porselenden, yirmi dört santim çapında gold çizgili bol salata kasesi on beş lira. Kili kareli yastık kılıfı çeşitleri on lira. Silikon tencere ve çaydanlık tutacakları, adet fiyatı altı lira. Katlanır büyük boy tabure çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile adet fiyatı on lira. Pratik baton, kek ve pasta fanusu on lira. Paşabahçe'den ikili masaüstü, mini yağlık sirkelik seti on üç lira. Desenli plastik mandal sepeti çeşitleri de olacak, her biri beş lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Çift taraflı plastik rende çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile beş lira.
Papilla Nirva serisinden, granit efektli cezve, dört fincan kapasiteli yirmi beş lira. Silikon kapaklı bin altı yüz mililitre kapasiteli, yassı cam saklama kabı on bir lira. Paşabahçe'den bambu kapaklı, borcam saklama kabı seti ikili set kırk lira. üç boyut baskılı desenli duş perdesi çeşitleri otuz iki lira. on bölmeli fermuarlı, kozmetik çantası çeşitleri yirmi beş lira. Rose Gold üç parça baharatlı kavanoz seti yirmi lira. Silikon kapaklı, altı yüz elli mililitre kapasiteli orta boy saklama kabı çeşitleri. Desenli yedi raflı, bez ayakkabı dolabı yüz otuz santime elli dört santim ölçülerinde kırk altı lira. Paşabahçe'den renkli dip boyalı, altı parça kase seti yirmi lira. Kaktüs desenli meşrubat bardak çeşitleri de olacak, adet fiyatı yedi lira. Kalpli kelebekli, ferforme mumluk farklı renk seçenekleri ile yirmi lira. Paşabahçe'den çiçekli kapak, ikili saklama kabı dokuz lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.